Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, Gündoğan ailesinin odun kesmeye gideceğiz tarlasına. Tarlasındaki meşelerden kesip kışlık odun yapacağız. Biz de yardıma geldik.
İnşallah abi çay doldu.
Şimdi sabah sabah kahvaltımızı onlarda yaptık. Böyle masamız boşaldı.
Abi çay doldu.
Bize hoş geldiniz diyelim hep beraber inşallah.
Hoş bulduk. İnşallah
Bugün çalışacağız.
Bugün çalışma günü, kışa hazırlık.
birazdan çalışacağız. Aynen. Aynen. Kışa hazırlık günü bugün.
<laughs> Aynen öyle. İnşallah hayırlısıyla.
Amin. Yolculuk başlasın.
Haydi bismillah.
Hadi bakalım.
Çaydan da
Camimizi de çekelim de.
gece de şey yaparlar.
Kısa kısa.
Çekmek olmadığı belli olsun mu deyin?
Aynen.
Ayşe burada, Tuana burada, ben buradayım. Ha, ben buradayım. Ondan sonra kızlar da burada arada. Bilal'e diyor ki kapını kilitle diyor. Bilal'e tam buradayız bak. Kapını kilitle diyorum. Allah korusun düşer müşersin diyeyim. Ben böyle dayanıyorum dedim. Benim kapı açıkmış. <laughs> Anam bir güldüler, bir güldüler bana.
Yani yeşil ışıkta geçtiğimizde görünüyor yani, değil mi?
Evet. Kayıt altına aldık.
Kurallara uyalım, uymayanlara uyaralım.
Uyaralım.
Daha eskinin altından eşten taş bulunur ama. Gerek yok. Hepsinin ararken daha değil.
Böyle güzel. Sonra karga bir daha yapalım. Mesela ne dedim, azıcık çalıyor.
Su akıyor.
Abi yediye vurdum. Mestan yengene de dokuzda kalkayım, geç kalkayım.
Evet, tarlaya geldik.
Önünden de yüksek. Sağ taraf bizim kendi yerimiz.
Sağ taraf e, Mehmet kardeşimin tek başına değil de ortak kardeşleriyle beraber paylaşılmadı.
Kardeşleriyle beraber babasından kalan yeri.
Aynen. Burası bayağı büyük bir arazi.
yirmi bir dönüm buraya.
Kaç?
yirmi bir dönüm.
yirmi bir dönüm. Biz ortadaki e, tarlanın içinde kalan ormanımızı keseceğiz.
Değil mi? Ormanlarını da aldım.
Bugün bazılarını temizleyeceğiz.
Kendi tapulu yerimizden kışlık odun yapacağız yani.
Aynen. Evet. Ya Allah, bismillah başlıyoruz.
Hadi bakalım inşallah.
Evet, bu tarlanın içinde kalan bölümü bölümünden hepsini değil de birkaç tane ağaç temizleyeceğiz.
Kuru mu? Ha, kuru bunlar. Kuru kuru bunlar böyle.
Kuruları var.
Tamam.
Onları temizleyeceğiz. Hadi bakalım. Tarlanın içinde kalan bu gemi şeklindeki ada.
Benim tuttuğumu.
Çaltılar büyümüş. Bunlardan köselik, bir de birkaç tane çubuk keseceğiz. Bunlar dayanıklı oluyor. Aslında imkan olsa, götürebilme imkanımız olsa bunlardan bahçeye fasulye sırığı çok uzun yıllar, üç beş yıl kullanabileceğiniz sırıklar oluyor.
Bundan eskiden var ya köylerde e, tarlalara ağıl yaparlardı. Ne diyorlar?
Herhalde avul.
Avul.
Avlu bizde avludurlar.
Avlu. Hayvanlar e, girmezdi dikeninden. Öyle yapıyorlar.
Bu güzelmiş bak, düzgün.
Hı hı.
Çoktur şey ya, çaltı çok bizim burada. Keçiler çok sever çaltıyı. Bu gozalaklarını var ya.
Ee, arı da çok sever arı.
Hı. Arı da
Hı.
Bal yapar.
bal yapıyor.
Evet öyleymiş, onu da duydum.
Evet.
Abi öbür tarafta daha güzel var yalnız.
Buradan da alırım.
Onu kes de. Ve o tarafta daha güzeller var herhalde. Orası daha güzel görünüyor.
Heh. Güzelmiş. Benim hoşuma gitti.
Hı hı.
Hı hı. Bunlar, bunlar fırın kösesi yanmıyor.
Öbürkü de güzeldi ama.
Evet.
Hmm.
Ondan çok böyle var ya, on yıl kullandım ben, bir sene birisi getiriverdi bana da.
Ay maşallah. Kalını varsa biz de alırız.
Aa, işte bak öbür tarafta var. Kalınlardan da kes abi, bir tane iki tane.
Aynen.
Çok da yanıyor.
Olursa bu olur. Bu da yamuk biraz ama.
Oh. Ne kadar büyümüşler, şuna bak ya. Şuna bak.
Adamlara yardım etmeye geldik, geçiyoruz. Bunlar da Fethiye'nin keçilerine yaprak.
Şapka da almadık bugün, alışkın değiliz güneşe biz.
Ben taşlar dağılır diye şey aldım.
Senin bafların var hazır ya.
Aynen.
Biz var ya abi her sene buradan böyle kessek var ya, burası temizlen, temizlenir bizim burası.
Tertemiz olurdu şimdiye bu. Aynen öyle.
Ama işte biz yapamadığımız için aynen.
Fırsat.
Yaparız ya bundan sonra ne var?
İnşallah. Hem kışlık odunumuz çıkar.
Aynen. Hem bak spor yapıyorsun, geziyorsun.
Size de iş çıkardık bugün o.
Oo. Video yapıyoruz ya hem de. Ben severim böyle doğa işlerini ya.
Mehmet de çok seviyordu işte vakti olmadığı için.
Mehmet kardeşim bıçkıyla kesiyor. Biz de dallarını, yapraklarını ayırıyoruz, çırpılarını fırın yakmak için. Odunlarını da e, keseceğiz, parçalayacağız. Sobada, kaloriferde yakacaklar. Çırpıları da bu şekilde kutsal ip dediğimiz balya ipleriyle bağlayıp arabaya atmak kolay olsun, taşımak kolay olsun diye, düzenli dursun diye. Balya iplerini çok amaçlı kullanıyoruz. Her işte kullandığımız için böyle bir espri olsun diye kendi aramızda kutsal ip diye bir isim taktık. Mehmet'in şu anda kestiği yabani erik çok ekşi oluyor, yenmiyor. Ee, kendiliğinden doğada çıkan erik ama yabani. Yani bir değeri yok, yen, yenen bir şey değil. Acı, ekşi. Onları şu anda kesiyor. Bu rölanto şey değil mi? Ne yaptın ya? Koptu mu?
Yok, şey koptu zaten.
Ha.
Bunu düğme takmadık ya onu.
Gaz ayarı nerede onun?
İçindedir ya.
Ha.
Şeydedir.
Tetiğe basınca çekiyor ya. Onu sökeceksin herhalde.
Nereye gitti?
Orada.
Nereye gitti? Tamam, şunu burada.
Hı.
Küçük. Onu da diş kaptırınca bırakmış. Tekrar boş saldım kılavuz gibi aynı yerine. Azıcık sağını solunu temizledi ama oldu ya.
Dikkatli takmak lazım. Bundan sonra daha da dikkatli olacağım.
Hmm. Bir de aynı şeyi yaptım ama tutmaz orayı.
Aynen. Laçk olur. Hı. O büyük ihtimal.
Şuradan onu nasıl yapacağız oradan ayardan?
Heh.
Buradan şey sokacak bir yer yok.
Delik var orada Mehmet.
Tamam mı?
Var var. Tornavidayı sok oradan. Düz tornavida mı o? Bak orada deliği var onun. Heh. Tak şeye. Sık. Sağa doğru.
Sıkacağız mı, gevşeteceğiz mi?
Sıkacaksın, sıkacaksın. Sıkacaksın. Sık sık biraz daha. Sık.
Çok oldu ya.
Tamam, bir dene bakalım.
Nasıl deneyeceğiz böyle?
Ama şey yapmaz değil mi?
Çalışmaz.
Neyse bir takacağım mecbur artık. Ya da böyle bastırıversek elimizden denesek olur mu?
Olur belki.
Çalıştır bakalım. Ha, tamam. Kapat. Ya da öyle. Tamam. Tamam. Kapat. Tamam. Şimdi sık. Hiç açmadan da olacakmış bak. Bilmiyoruz ki yerini.
Bil, bilmiyorum ki.
Öğrendik ama. <laughs>
Ya bu makineyi biz daha hiç kendimiz ellemedik.
Ya.
Bak bu bayağı on sene olmuştur ben bunu alalı rahat.
Anca işte bu arıza yapmaya yeni başlayacak bile de normal yaşlanınca yavaş yavaş artık
Hiç daha şey yok maşallah, arızası yok. Bir iki üç sene olunca bir şu tetik içinden şey çıktıydı.
Kimi?
Tırnağı. Tırnağı çıktıydı. Ha, o sarı olana götürdüm şeye. Ben hemen iki dakika sürdü onu yap.
Muradiye Camisi'nin önündeki.
Ha, yap onu. Ondan sonra bir daha öyle bir şey oluşmadıydı. İşte bir geçen yağlama yapmadı ya. Öldürme. Daha küçük geldi.
Aynen.
Ben faydalanmıyorum ya. Onlar da faydalanmıyor ya.
Başka zaman değil ya, yukarı gideyim diye.
İyice kafam daralırsa kaçıyorum.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Sağ ol, buyur gel.
Sağ ol, buyur beraber olsun.
Tarlada temiz havada bir kahvaltı gibi böyle bir aparat yapalım dedim.
Aynen. Burada yavan ekmek, bal, bal.
Hı, geliyor hafızlar.
Çayımız var, böreğimiz var, domates, zeytin, bisküvi, peynir.
Aynen. Aynen, her şey var Allah'a şükür. Bu da sineğin ne işi var acaba, onu anlamadım ben.
Aa, kokuya geliyor.
Gel abi.
Gel gel.
Güzel abi.
Düt, biz basamıyoruz düde.
Göremiyor şimdi burada arabayı.
Götür.
Gorunun arkasında kaldı.
Ben telefon nerede? Ha, burada.
Dolan ya, dolan. Gelir gelir. Gelin geldi. <laughs>
Hafız alırken düdük çalamadın ya.
He, şimdi çal. Gel sen arabayla buraya kadar mübarek.
Önü çırpı dolu önü.
Yok, önünde çırpılar var.
Hmm.
Evet.
Mehmet'in kesikleri var orada.
Geçmesin ya hafızlarım.
Hmm.
<laughs> Akılda yok ama.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Aleykümselam. Buyurun, buyurun.
Hani hani senin hani, hani senin inşaat elbiselerin çalışmaya gelmedin mi sen?
Ne yapalım ya anca.
Geri, gelini aldın, kornaya basıyorsun durmadan. <laughs>
Yo, nerede olduğunuzu görmedim. Arabanın izinden var, onu takip et.
Aynen, iyi yapmışsın. Ben dedim tahmin eder o burada arkada olduğumuzu göremeyince.
Hadi gelin bakalım. Hoş,
Bereketli olsun bakalım.
Buyurun, sağ ol.
hoş geldiniz gel.
Sağ ol, gel.
Gel, ya
Ne yapıyorsunuz?
Çay hazır.
şükür.
Buyurun.
Hoş geldin gülüm.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz hadi.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bereketli olsun.
Gel Mehmet biraz beri kay.
Gel. Ha kızım gel. Ayhan otur.
İnşallah.
Allah bismillah. Ne yapıyorsunuz bakın?
İyi vallahi işte.
Ayhan'cığım öbür arabada kaldı şeyler demiş. Beni sandalye.
Ha.
Aman diyor sen oturamazsın diyor bana.
Ne yapayım? Odundan bir sana sandalye yapar şimdi İbrahim abim kayırma.
Hafız bir, Hafız bir el sallayıver bakalım.
Şey mi? Bu ormanın içinden mi geçti? Oradan mı kestiniz?
Aha şu, şuraya
Ha şuradan başladı ya. Çok fena tem
Aha o kadarcık yerden kestik.
Bu kadarcık yerden
Bunların hepsi oradan çıktı.
temizlemeden olmuyor.
Aslında bura bir temizlenecek dünya
Vallahi.
çok
aşık ha buradan.
Ha bu.
Şunun güzelliğine bak ya. Ne güzel sırık oldu bunlardan.
Güzel çapa sapa olur ondan bak.
Olur mu? Yamuk ya.
Evet.
Az bir şey yamuk.
Yanında mı?
Efendim?
Adamdan yazdığı yeri göreceksin. Denize kolay.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Çıkamadı yalnız.
Vallahi kaldım.
Batanaj yapıyor.
Ay bismillah.
Yörük kızları adamlara özendi. Ağaç çıkaralım dediler. Ama başardılar.
Ay, oradan çıkarması çok zor.
Aferin size.
Bravo.
Evet, yeni sıfır zincir taktık.
Bunun cıvatası nerede?
Hı?
Bunun cıvatası yok mu?
Yok işte onu tamirci takmamış bir tanesini.
Bir tane uyduran mı var buna ya?
Bu uyduracağız ya da gideceğiz oradan bir tane alacağız. Daha da azalmış açık. Ver bakalım öbür taraftakini. Bu Shell Rotella yirmi elliyi biz zincir yağı olarak kullanıyoruz. El alem arabasına koymaya kıyamaz ama biz zincire koyuyoruz.
Ya Mehmet yeme bizi. Daha önce yanık yağ koyuyordun ya.
Hiç.
Eskiden de bu. Fakirleştikçe kalite kullanmaya başladık.
Ha, öyle mi oluyor?
Evet.
Bu da güzelmiş bak.
Zenginken nasıl olsa yaptırırız diyorduk.
Yusuf enişte gibi sövmeyeyim değil mi?
Fakirleşince yaptıramayız diye. Ah, sırtımı ısırdı sinek gavur.
Yusuf enişte sövüp duruyor.
Kim?
Ya şu kadar olmuş. <laughs> Ya bu kadar olmuş diye araba şey motor ya.
Kim?
Yusuf enişte.
Hı.
Ya her şey zamlanıyor. Yerinde mi duracak?
Hepsi eri bunlar ha.
Ya benzin ama az daha takviye yapayım.
Yok daha eri bunlar.
Bunu da her tarafından bir şey istiyor.
Bu da bu da
Bu yiyor ya.
Ya oluyor da böyle şey değil.
hazırlanmış iki zamanlı yağla karıştırılmış benzin.
Dikmeden şeye mesela açacaksın.
Etrafına
Maşallah senin elin alışmış dökmeden.
Şimdi dikmeyi sen yerine alıştırayım. Bu alışmış ya, bu hemen üstünden veri meyve.
Bazen kaçıyor arada bir.
Etrafını açacaksın, erikleri bırakacaksın değil mi? Öyle diyor.
Evet.
Yemini suyunu verdik hayvanın.
Hayvanın karnını doyurursan sana süt veri, et veri, <laughs> veri.
Şimdi bakalım odun kesecek mi?
Değil mi?
<laughs> Zincir yenilendi, yağ yenilendi, zincir yağı yenilendi.
Hadi dene bakalım galiba.
Anam diyemedi ya la.
Bastırmaya gerek kalmıyor. Dur öyle dur. Ayağının üstüne koy.
Alttaki kaldı ya.
En alttakini.
Burada çiçeklere atmak için orman tabanındaki çürümüş yaprakları, ağaç dallarının oluşturduğu güzel humuslu malzemeyi bir çuval doldurup çiçeklerimize atacağız inşallah.
Onlar yaprak toprağından koy ister.
He?
Topraklı koy.
Ya böyle sıyırıyorum ya. Daha ne yapayım? Ya zaten sana kar olmayacak diye hissettiriyor. Yüksek söyle de ondan sen yaptırmasın diye yapıyor.
Tamam da normalde zaten on. Ezan da okunuyor. on dört lira bellerin yapımı adam tabi toplayacak, tekrar pırpır yapacak. İki kere üç kere tarlaya geliyor.
Neyse bir Leylan tamamen çok ona.
Yok ya, ne demiyorum.
Ödeyeceğim, ben sadece kesilen yerini ödeyeceğim.
Allah'ım yarabbim.
Ulan var ya bunlar hepsi uyanık ya.
Hayır, kendi kendine ele veriyor.
Yani.
Oturduğun yerde. Ölecek misin?
Ya böyle mi de böyle girecekse at böyle.
Yok, uzun geliyor.
Yok yok ya. Hem kaldırması zor oluyor arabanın üstüne.
Ee,
Mehmet demin İbrahim abim zor kaldırdı.
Niye hidrolik var bende gidiyor?
Ya.
Ee, var var.
hidrolik olsa da taşıdığımız taşları
Çekmiyor. Çek.
Yıkmak istersen.
Çekmiyor hidrolik.
elle mi indirdik biz değil mi abi?
Hiçbir yerinde.
Kaldır kaldır verin.
Allah Allah.
Ayhan sana dedim kaç kere şu arabaya bir tamper taktır diye.
Bu oldu. İyi çıkmış herhalde bu ağır. Bu sefer bağlattırarak yaptılar. Böyle koy bir tane. Öyle mi?
Evet, şunu azıcık çeksene ileri.
Bunları böyle bırakan da
Hmm.
Daha bunda çok mu?
hazır olur.
Hah.
Hop bismillah.
Hadi gari.
Yetti gari. Yetti memmoğlu.
Yettim Emine'nin oğlu mu?
Ha işte öyle bir şey lan. Beraber
Ya anasını anasını ya bunu ya. Bu ne? La bu ne?
Leylek gibi ama yapraksız ya. Hafif gibi görünüyor ama.
Güreşçiler gibi günde attırın değil mi dayı?
Ne yapayım, başka türlü puan yazmaylar oğlum.
Bence o cilve yapıyor. Fethiye'ye gösteriş yapıyor.
Mehmet bu büyük su kalsın mı burada?
Ne olacak burada bu? Yemyeşil olur biz gelene kadar. Aha aha. Bunu buraya koyalım. Bunun üstüne koyalım. Bir tane kaldı değil mi?
Hoppa!
Bir tane kaldı değil mi?
Dur bakalım.
Bir tane var.
Bir tane orada var, bir tane burada var.
Var mı orada da?
Ya. Evet, bunlar yanlama sıkıntı yapmaz herhalde.
Yapabilir. Bu uzun şey gerçi sakat.
Şurada şu, şu da ağzındaydı lan. Tut bakalım. Aynı öyle yatır onları da.
Tamam. Ver bakalım be. İle yukarı ver. Üste koyacağım bunları.
Biraz. Kendi alabilir şeylere dikkat et. Şey bunlar saltı.
Orayı mi?
Yanlara taşmasın bakalım dayı.
Yok be, iyi.
Çok az bir şey bu taşıyor. Az geri çekiyor ortalaya. Ha. Tamam.
O şeyi ete koydun mu?
Koymadım ben bir şey.
E tamam. Şimdi ben bu şeyi yapayım.
Yedik, içtik, eğlendik. Allah razı olsun hepsinden ayrı ayrı. Allah muhabbetimizi arttırsın. Hep böyle olsun. En kötü günümüz böyle olsun inşallah. İyi niyetli olunca, güzel kardeşlik yapınca böyle güzel anılarımız oluyor inşallah. Saçlarından bir tel aldım, haberin var mı yar yar, haberin var mı?
Biraz kalın geldi ama yapacak bir şey yok.
Ben gönlümü sana verdim, haberin var mı yar yar, haberin var mı?
Çalıştık geldik. Soğana geç gelecek. Aynen daha bitmedi onun şeyi.
Gözden ırak, dilden uzak, ben seni sevmişim eyvah, haberin var mı yar yar, haberin var mı?
Aha yok yok.
Gözler kalbin aynasıdır, yalan söyler mi yar yar, yalan söyler mi? Aldatan gözleri gördüm, o da sende mi yar yar, o da sende mi? Gözden ırak, dilden uzak, ben seni sevmişim eyvah, haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı?